Merhaba arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bir Green Card başvurusunda bulunacağız. Ve aşama aşama bir Green Card başvurusu nasıl olur? Bunu öğreneceğiz ve bazı birkaç tane bilgi öğreneceğiz. Öncelikle başvuru yapacağımız siteye gidelim. Sitemizin ismi dvlottery nokta state nokta gov. Sadece dvlottery yazsanız da çıkar. Ama siteyi öğrenmemiz açısından gördüğünüz gibi dvlottery state nokta gov. Evet, hoş bulduk. Ee, bu yıl başvurusunu yaptığımız iki bin on sekiz, e, piyangosu, vize piyangosu başvuru tarihi dört Ekim itibariyle başladı. yedi Kasım'da da sona erecek. E, tavsiyem son haftaya bırakmamanız yönünde. Çünkü onlarca ülkeden başvuru yapılacak. Başvuru o kadar kolay ki. Kolay olduğu için herkes son haftaya bırakacaktır muhtemelen. Yani birçoğu insan. İsteyenler bence bırakmaz bundan sonra. Ee, son haftaya o kadar çok insan bırakacak. Hatta son saatlere bırakacaklar. Bazıları eyvah keşke önceden yapsaydım diyecek. Ondan dolayı bir an önce kaydınızı yapın. Buradaki beş dakikalık, e, şu formu doldurun. Ardından da, e, iki Mayıs tarihinin gelmesini bekleyin. iki Mayıs tarihinde, e, başvuruların sonuçları açıklanacak. Orada da size Green Card çıkmış mı çıkmamış mı onu öğreneceksiniz. Evet. Başvuruya başlamadan önce şu iki butonun ne işe yaradığını, e, biraz bahsetsek bununla alakalı iyi olur. Buradan, e, bu piyango sistemi ile alakalı bilmeniz gereken, bilmek istediğiniz, e, bütün bilgileri buradan öğrenebilirsiniz. Dil seçenekleri var, Türkçe de var. Türkçe olarak okuyabilirsiniz. Çekiliş neden yapılıyor? Çekilişi hangi ülkeler kapsıyor? E, totalde ne kadar insan alınıyor her yıl? Değişiyor mu bu rakam? Ee, Amerika neden böyle bir çekiliş yapıyor? Çekilişin şartları neler? Herhangi bir kriter var mı? Gibi böyle aklınıza takılabilecek bütün soruları burada cevaplıyorlar. Birkaç, birkaçına da burada cevap verelim. Her yıl elli bin kişi alıyor şu anda Amerika. Bu yıl da elli bin kişi alacak.
Bazı ülkeleri e, bu çekilişe dahil etmiyor. Çin gibi, Hindistan gibi, Pakistan gibi, e, Filipinler, Vietnam gibi. Fiji adaları aklımda şu anda. E, ve bazı Birleşik Krallığa bağlı devlet ve ada devletlerini e, kapsıyor. Yani bu ülkeler başvuramıyor. Ve bazı ülkeler hani son beş yılında eğer elli binden fazla göçmen almışsa Amerika bu ülkelerden, bunların da başvurusu olmuyor. Onları da zaten belirtiyor. Türkiye bu ülkeler arasında değil. Rahatlıkla başvurunuzu yapabilirsiniz. Ee, Amerika neden yapıyor bu çekilişi? Ee, ülkesinde vatandaşı olmayan diğer dünya ülkelerindeki e, insanları ülkesine getirmek istiyor. Yani Amerika bütün dünyanın bir özeti. E, her dünya ülkesinden burada insanlar var. E, ve azınlıkta olan ülkeleri de bu şekilde çekilişle vatandaşlık vererek kendi ülkesini çeşitlendirmek istiyor. Yıllık sınırı elli bin. E, ama bu başvurunun bitiminde e, iki Mayıs'ta tebrikler yazısını gören insanın sayısı elli binden fazla olacak. Çünkü her başvuruyu yapan insana e, mülakat sırasında tamam sen Green Card aldın demeyecekler. Orada da bir eleme olacak. E, oradaki eleme nasıl olacak? Ona da formun sonunda e, biraz değinelim. Burada daha fazla da e, kafanızdaki soruların cevabı var. Birçok cevap var. Buraya girip öğrenebilirsiniz. Bu butondaysa e, bu başvurunun olmazsa olmazı bizim bir fotoğrafımızı istiyor. Kendi şartları var. Kendi şartlarını da bu butona girerek öğrenebiliriz ve deneme e, yeri de var. Çektirmiş olduğumuz veya çekmiş olduğumuz fotoğrafı e, orada deneyip sistem kabul ediyor mu etmiyor mu oradan görebilirsiniz. Fotoğrafımızı hazır etmeden e, şeye başlamaya gerek yok. Formu doldurmaya başlamaya gerek yok. Çünkü beş dakika sürüyor. E, ondan dolayı fotoğrafımızı hazır hale getirelim. Ondan sonra formumuzu rahat rahat doldurabiliriz. Burada eğer evliysek eşimizin de fotoğrafını, çocuğumuz varsa, çocuklarımız varsa çocuklarımızın da fotoğraflarını burada şartlara uygun mu değil mi diye öğrenip ondan sonra gönül rahatlığıyla formu doldurmaya başlayabiliriz. Evet. Karşımıza bir tane kod çıktı. Bu kodu girerek biz bir robot değiliz, canlı, etli bir insanız dedik ve evet, o da bizi formun olduğu sayfaya yönlendirdi. Evet, burada bizim kişilik bilgilerimizi istiyor. Soy ismimiz, Hancı, ismimiz Kaya, bebek adımız yok. Biz bir erkeğiz. Ee, doğum tarihimiz birinci ayın on beşi bin dokuz yüz seksen beş tarihinde doğduk. Doğum yerimiz İstanbul. Bağlı olduğu ülke Türkiye. Doğduğumuz ülke Türkiye yani. Burada da e, demin bahsettiğimiz, videonun başında bahsettiğimiz bazı ülkeler Green Card'a başvurabiliyor, bazıları başvuramıyor. Senin doğmuş olduğun ülkeyi baz alıyor sistem. E, bizim doğduğumuz yerde Türkiye ise eğer, Türkiye Green Card'a başvuru yapabilecek ülkeler arasında olduğu için otomatikman bu adımda evet'i seçti. Biz direkt yedinci adıma geçebiliriz. Burada bir tane fotoğraf seçmemizi, e, kendi fotoğrafımızı seçmemizi, yüklememizi istiyor. E, Burada biz de fotoğrafımızı yüklüyoruz. Önceden kontrol ettiğimiz için fotoğrafımız umarım bir sıkıntı çıkartmayacaktır. Burada da bu adımda da bizim adresimizi, şu anda oturduğumuz aktif adresimizi girmemizi istiyor. Evet. Caddesi, apartmanının on numaralı dairesi dedik. İstanbul, Beşiktaş, Bebek Mahallesi dedik. Posta kodunu yazabilirsiniz ama isteğe bağlı olduğu için o kadar site falan gezmenize gerek yok. Buraya ülkeyi de girdikten sonra bir sonraki soruysa şu anda nerede yaşıyorsun? Türkiye'de yaşıyoruz. Bir sonraki soru numaramızı, telefon numaramızı girmemizi istiyor ama isteğe bağlı bırakmış. Burada eğer gireceksek ilk önce ülke kodunu, ardından sabit bir hatsa e, alan kodunu, operatörse de operatör kodunu girdikten sonra numaramızı girebiliriz. Bir sonraki adımda bize e-posta adresimizi girmemizi istiyor. Evet. Alttaki yere de aynı bilgileri gireceğiz.
Kontrol edelim. Evet. Bu adımdan sonra ise bizim eğitimle alakalı durumumuzu öğrenmek istediği adım geliyor. İlkokul mezunuysak bu buton. Lisede okumuş ama bitirmeden ayrılmışsak bu buton. Lise mezunuysak bu buton. E, meslek lisesi mezunuysak bu buton. Üniversiteden mezun olmadan ayrılmışsak bu buton veya birkaç tane ders aldık bazı bölümlerden gibi. Ee, bunu da belgelendirmemiz gerekir. Onu isterler yani. Üniversiteden mezunsanız ve diplomanız varsa bu buton. Master dersleri aldınız ee, ama mezun olmadınız, master mezunu değilsiniz, bu buton. Master mezunuysanız bu buton. Doktora dersleri aldınız ama mezun olmadınız veya mezun olmadan ayrıldınız ise bu buton. Doktoradan mezun olduysanız ve belgelendiriyorsanız, diplomanız varsa bu buton. Biz ortaokul mezunu seçeneğini seçiyoruz. Sonraki adıma geçiyoruz. Burada da bizim evlilikle alakalı durumumuzu öğrenmek istiyor. Eğer evlenmemişsek evlenmemiş seçeneğini seçiyoruz. Evliysek şu iki seçenek, eşimiz hayattaysa bu iki seçenekten birisi. Buradaysa eşimiz eğer şu anda Amerika'da oturmuyorsa veyahut da vatandaşı değilse bu seçeneği seçiyoruz. Bu seçenek ise eğer eşimiz Amerikan vatandaşı veyahut da legal olarak, yasal olarak Amerika'da bulunuyorsa bu seçeneği, eşimizden ayrılmışsak bu seçeneği, eşimiz vefat ettiyse yani dulsak bu seçeneği, e, bu seçenekte ise e, eğer biz eşimizle e, boşanmak istemiyorsak ama aynı çatı altında da bulunmak istemiyorsak mahkemeye başvuru yapıyoruz. Mahkeme bize bu durumu e, belgelendirecek bir karar veriyor ve bunun belgesini veriyor. Eğer böyle bir statüdeysek eşimizle bu linki tıklıyoruz. Biz genel e, durum bu olacağı için, yani eşimiz Amerika'da oturmuyor ve Amerikan vatandaşı değilse ve evliysek bu seçeneği seçiyoruz. Geçiyoruz. En son seçenek, çocuğumuz varsa kaç tane varsa onu yazıyoruz buraya. Evet. Eğer biz bekar olduğumuzu belirtmiş olsaydık devam ettiğimiz zaman e, başvurumuz bitmiş olacaktı. Ama eşimiz var dedik. E, iki tane de çocuğumuz olsun.
Bir sonraki sayfaya gidebiliyorsak eğer bir önceki sayfada bir problem yok demektir. Evet. İkinci sayfadayız şu anda. Burada ilk önce eşimizle alakalı bilgileri girmemizi istiyor. Soy ismi Hancı, göbek adı yok. Doğum tarihi sıfır bir birinci ayın on altısı bin dokuz yüz seksen beşte doğmuş ve eşimiz bir bayan. Doğduğu yer İstanbul. Ülke ise Türkiye. Ve onun da, e, resmini sisteme yükledikten sonra çocuklarımızla alakalı bilgiler kısmına geçiyoruz. Birinci çocuğumuzun bilgileri. Soy ismi Hancı, ismi Behlül olsun. Birinci ayın on yedisinde iki bin on bir tarihinde doğmuş olsun. Behlül bir erkek olsun. Doğduğu şehir de İstanbul olsun. Türkiye'yi seçelim. Son olarak da resmini seçelim. Evet. İkinci çocuğumuzu bilgilerini girelim. Kızımızın göbek adı olsun. Kızımız da birinci ayın on sekizinde iki bin on üç tarihinde doğmuş olsun. Evet, kızımız İstanbul'da doğdu. Türkiye'de. Evet. Onun da resmini yükledikten sonra Burada bilgilerimizi tekrar gözden geçirmemizi istiyor. Eğer bu sayfaya geldiysek bir problem yoktur. Bütün girdiğimiz bilgiler eksiksizdir. Girmiş olduğumuz, yüklemiş olduğumuz resimler problemsizdir. Buradan sonra yapacağımız şey onaylamak. Eğer tekrar böyle gidip orada değişiklik yapacaksanız da kendinizle alakalı veya eşiniz ve çocuklarınızla alakalı bilgiler için buralara gidebilirsiniz. Bizim şu anda e, bir eksiğimiz yok. Onaylıyoruz. Onayladıktan sonra da e, sistem kabul etti. Evet. Şimdi burada bize e, şu dört bilgiyi veriyor. Biz bu bilgileri saklamalıyız. Çünkü tarih iki Mayıs iki bin on yedi olduğu zaman sistem kontrol edilebilir hale gelecek. E, bu tarihte biz e, bu dört tane bilgimizi oradaki, yani bu siteye gireceğiz yine. Oradaki kutucuklara dolduracağız. Özellikle bu e, kontrol numarası çok önemli. Biz bu sayfayı çıktısını alalım. E, P D F olarak bilgisayarımıza kaydedelim. İsterseniz telefonla çekin, telefonu öyle kaydedin. P D F'ini de alın. E-posta olarak e-postanızda muhafaza edin. Çıktısını aldığınız kağıdı da e, çok önemli evraklarınızı nasıl saklıyorsanız o şekilde saklayın. Telefonunuzun, cihazlarınızın da alarmını iki Mayıs'a alın. E, yani çıkma ihtimali yok değil, var. Çıkabilir. Neden çıkmasın? E, o tarih geldiği zaman da bu bilgileri kaybetmemiş olmanız çok önemli. Çünkü çok arkadaş tanıyorum. Bilgileri e, normalde girmiş, başvurusunu yapmış ama bu bilgileri kaybettiği için kontrol edemiyor. Yani belki de çıktı yani. Haberi yok. Ve haberi olamıyor. Ondan dolayı bu bilgileri saklamanız önemli. Ee, peki burada tebrikler yazısını görmeniz önemli, tamam. Ama her e, tebrikler yazısını gören e, şanslı da Green Card'ı alacak manasına gelmiyor. Tabii bir sonraki adıma geçmek için bu e, yazıyı görmek lazım. Peki sonraki adımlar ne olacak? Biz e, tebrikler yazısını gördük. Sonra biz e, sisteme girip orada Green Card çıktıysa eğer biz bir tane online form dolduruyoruz. O online formun e, öngörmüş olduğu tarihe göre Ankara ve İstanbul'daki elçiliklerde e, kendimize bir randevu mülakat için, Green Card mülakatı için bir randevu ayarlıyoruz.
Ayarlamadan önce bir bankaya gidip muhtemelen yüz altmış dolardır. E, yüz altmış dolar vize ve mülakat ücretini ödedikten sonra mülakat tarihinin gelmesini bekliyoruz. Beklerken de Green Card mülakatında, e, kullanacağımız veya işimize yarayacağını düşündüğümüz evraklarımızı toplamaya başlıyoruz. İşte banka hesaplarıdır, Amerika'daki akrabaların statüsüdür, çalıştığı yerlerdir, işte onların banka hesaplarıdır, ah, aranızdaki akrabalığı belgelendirmektir falan. Bunlar sonra işte sizin Türkiye'deki durumunuz, orada ne yapacaksınız, dil biliyor musunuz, ne yap-, yani ne için gidiyorsunuz falan gibi soruları belgelendirebileceğiniz evrakları topladınız. Sonra size güvenlikle alakalı sorular soracaklar. Sabıka kaydınızla alakalı, e, var mı bir sabıka kaydınız gibi onları sorgulayacaklar. E, teröre meyilli olup olmadığınızı, bir terörist grubu uyup, e, üye olup olmadığınızı veya herhangi bir terör saldırısında bulunup bulunmadığınızı soracaklar. E, sonrasında sağlığınızla alakalı bulaşıcı bir hastalığınız var mı? E, veyahut da yaşınız çok ileri mi? seksen yaşınızdan ileriyseniz eğer, e, zaten green card alamıyorsunuz gibi. E, bu soruları da sorduktan sonra en son, e, bir soru soruyorlar işte. Eğer Amerika savaşa girerse Amerikan ordusunda savaşa girmek ister misin? Bu soruya muhtemelen sizin de, e, aklınıza geldiği gibi, yani sonuçta biz Amerikan vatandaşı gibi, e, Amerika'da yaşamak istiyoruz. O zaman mantıken evet dememiz gerekiyor. Ondan dolayı orada evet deyin. Hani içinizdeki belki başka bir şeydir ama Green Card'ı alıp Amerika'ya giriş yapmak istiyorsanız evet deyin yani. Evet, yani burada da bir sıkıntı çıkmayacaksa sizden pasaportunuzu alacaklar. Ee, bir hafta içerisinde de oraya vermiş olduğunuz, e, en yakın postane adresini sizin, e, pasaportunuzu gönderecekler. Siz de oradan gidip alacaksınız. Oradaki vizenizi gördüğünüz zaman, Green Card'ınızın onaylanmış olduğunu gördüğünüz zaman da, e, tekrar bu YouTube kanalının altına gelin. Bu videonun altına, e, kazandığınızı yazın yani mutlu oluruz. Biz de sizinle beraber mutlu oluruz. Şimdiden başarılar. İnşallah kazanırsınız. Amerika'da da, e, ne yaparım ne ederim diye yani şimdiden bakabilirsiniz yani.
İş mi, eğitim mi, dil bilmiyorsanız bir taraftan İngilizce öğrenebilirsiniz. Yani illaki Green Card'a da bel bağlamayın. Çünkü Türkiye'den özellikle bu yıl çok ciddi bir başvuru olacak gibi görünüyor. Ee, en fazla yani kaç bin başvurursa başvursun, yüz bin kişi de başvursa yüzde yediden fazla almıyorlar. Yani elli binin yüzde yedisi üç bin beş yüz yapar. Bu da en fazla, en yüksek rakam. Türkiye'ye bu kadar bir rakam verecekleri de kesin değil. Velev ki verdiler. En fazla üç bin beş yüz tane Türk vatandaşı Green Card alabilir. Yani ondan dolayı e, Amerika'ya gitmek istiyorsanız eğer çok e, Green Card almanın tek seçeneği bu e, piyango değil yani. Oraya gidersiniz eğitim için, başka bir çalışmak için e, veya seyahat için. Orada kalırsınız. Uzun yıllar kaldıktan sonra size yine Green Card veriyorlar. Ve orada geçirmiş olduğunuz sürede e, oraya zararlı mı oldunuz? İlerisi için bir şey vaat ediyor musunuz? Bunlar için de e, bir değerlendirme yaptıktan sonra size e, vatandaşlık verirler yani. Green Card'ınız o şekilde de olur. Vatandaşlığı o şekilde de alabilirsiniz. Evet. Başarılar şimdiden. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanala abone olmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.